Genç arkadaşımız var bir tane. Bende fazla yok. Bir dört beş tane, işte üç tanemiz dul, bir tane de yetimimiz var.
Şeyimiz çok.
Görmüş
Estağfurullah. Çocuklara da
Yoldalar başkanım.
Merkez kırsal ayrımı yapmıyoruz ya. Şimdi adam geçen gün biri geldi dedi ki, küçük bir misal vereceğim. Yani. Geldi ağladı iki tane e, ama göz bakıyor.
Yeter saramıyorum zaten.
Valilikten almış mı, büyükşehirden almış mı, bizden daha önce almış mı?
Ama başkan kesin
Eğer almamışsa gidip teslim ediyor.
Ben bitirememişler. Ben yapacak.
Bizi mecburiyet meselesi değil yani.
Ben şahsi kendim olarak benim dört beş tane var.
Diğer insansızlığı yerden yere vurur.
Genç arkadaşımız var Tuncay. Bende fazla yok. Bir dört beş tane, işte üç tanemiz dul, bir tane de yetimimiz var. Yani iki tane de yaşlımız var. Beş tane normalde bir başvurum var. Fazla yok.
Evet, bugün hem merkez hem de kırsal mahalle muhtarlarımızı ağırladık. Mahalleyle ilgili taleplerini dinledik. Bugüne kadar zaten birçok mahallemize dokunmuştuk. Birçok mahallemizin hizmet noktasında kendilerine destek olmuştuk. Yine mahalle muhtarlarımız mahalle sakinlerinin de taleplerini aldılar. Bugün bizlere ilettiler. Biz de gerekli e, ilgili başkan yardımcımız ve müdürlerimize talimatımızı verdik. Ve inşallah bütün mahallemizdeki sıkıntıları inşallah bir bir bertaraf edeceğiz. Durmadan, yorulmadan inşallah Eyyübiye'miz için, Eyyübiyeli kardeşlerimiz için inşallah çalışmaya devam edeceğiz.
Genç arkadaşımız var bir tane. Bende fazla yok. Bir dört beş tane, işte üç tanemiz dul, bir tane de yetimimiz var.
Şeyimiz çok.
Görmüş
Estağfurullah. Çocuklara da
Yoldalar başkanım.
Merkez kırsal ayrımı yapmıyoruz ya. Şimdi adam geçen gün biri geldi dedi ki, küçük bir misal vereceğim. Yani. Geldi ağladı iki tane e, ama göz bakıyor.
Yeter saramıyorum zaten.
Valilikten almış mı, büyükşehirden almış mı, bizden daha önce almış mı?
Ama başkan kesin
Eğer almamış.
Diğer insansızlığı yerden yere vurur.
Genç arkadaşımız var Tuncay. Bende fazla yok. Bir dört beş tane, işte üç tanemiz dul, bir tane de yetimimiz var. Yani iki tane de yaşlımız var. Beş tane normalde bir başvurum var. Fazla yok.